Bir taraftan o güzel yemeklerden yiyor, şarap içiyor, bir taraftan da dans eden kadınlara bin bir numara yapan, ağızlarından ateş çıkaran sihirbazlara bakıyordu. Prens hayatında daha önce hiç bu kadar eğlenmemişti. Şaşkınlığı her geçen saat bir kat daha artıyordu. Kalabalıklar etrafında gözleri bir an Mısır cennettir diyen tüccarı aradı. O kalabalığın içinde haklısın, evet Mısır cennetmiş diye bağırmak istiyordu ama tüccarı o kadar kalabalığın içinde görmek imkansızdı adeta. Prens karnını iyice doyurdu. O güzel yemeklerin üzerine epey de şarap içmişti. Neredeyse sarhoş olacaktı. Şöyle bir ayağa kalktığında başı döndü bir ara. İri yarı bir adam prensin kolundan tuttu ve "Ee genç adam, yedin içtin afiyet olsun. Ziyafet karşılığında borcum bir altın" dedi. Prens adama şaşkınlıkla baka kaldı. "Ne altını?" dedi. Adam, "Ne yani? O kadar yedin içtin, kadınlarımızla eğlendin, ücretini vermeyecek misin ha?" diye bağırarak, "Borcun bir altın. Eğer altının yoksa bundan sonra borcunu ödeyinceye kadar benim kölemsin. Ben ne zaman borcun ödendi dersem o zaman çekip gitme hakkına sahipsin. Bu Mısır kanunlarındandır" dedi. Prens, "Dur bakalım" dedi boynundaki babasının krallığını temsil eden altın kolyeyi çıkartıp. "Bu borcumu ödemeye yeter mi?" diye sordu. Adam kolyedeki altını görünce ilk önce dişiyle kontrol etti, sonra da "Tamam tamam, bu borcunu öder. Serbestsin genç adam, sakın unutma. Altın yoksa ziyafet de yok, kadın da, eğlence de yok. Sonra buralarda köle olursun ona göre" deyip bir kahkaha patlattı. Prens, "Tamam anladım anladım" deyip başını öne eğdi. İçten içe kendini Mısır'a getiren tüccara kızmaya başladı. "Mısır hakkında bana her şeyi söyledin be adam. Peki altın yoksa cennet de yok diye neden söylemedin ki? Az kalsın köle olacaktık senin yüzünden. Zor kurtulduk. Dadım bu kolyeyi yanından hiç ayırma, sana kim olduğunu hatırlatır demişti. Bana kim olduğumu hatırlattı. Kölelikten kurtardı beni kolyem. Ama şimdi o da gitti elimden" dedi. Altın kapıdan geçerken anlamalıydım bu şehrin altın sahiplerinin şehri olduğunu. Altının yoksa cennet de yokmuş. Peh deyip güldü. Prens iyice sarhoş olmuştu. Adeta kaçarcasına kalabalığın içerisine yara yara ilerliyordu. Gözleriyle sessiz sakin bir yer aramaya başlamıştı. Kalabalıktan gittikçe uzaklaşıyordu. En sonunda kendini şehrin kalabalığından uzak bir su kuyusunun önünde buldu. Su kuyusunun önünde oturmuş ve biraz olsun kendine gelmişti. Bir taraftan da şehrin kalabalığına uzaktan bakıyordu.
Birden kalkıp su kovasını kuyunun içine attı. Bir kova su çıkartıp elini yüzünü yıkayıp biraz da su içti. Kısık bir sesle kendi kendine, "Suya da altını istemezler herhalde," dedi. Yanından geçen sarhoş bir Mısırlı adam prensin söylediklerini duydu ve ayaküstü, "Rahat ol genç adam, su Mısır'da bedava," dedi. Prensin sırtını sıvazlayıp kahkahalar atarak geçip gitti. Altın kapıdan geçip şehre girerken kervandaki develeri ve atları şehrin girişindeki hana bırakmışlardı. Kervandaki herkes gece olunca gelip handa konaklardı. Prens su kuyusunun önünden yavaşça kalkıp hana doğru yürümeye başladı. Kendince bir taraftan da Mısır'ı keşfediyordu. Sağa sola her yöne bakınıyordu. Zaten akşam da olmak üzereydi. İçinden hana gidip yatmam lazım. Sabah ola hayrola dedi. Hana geldiğinde gözü bir an yol arkadaşı tüccarı aradı ama tüccar ortalıkta görünmüyordu. Hemen odasına çıktı, yatağına uzandı, gözlerini tavana dikip "Ne Mısır'mış ama, İnsan bu kalabalıkta yalnız kalır mı hiç?" deyip gözlerini kapadı ve uyuyakaldı. Sabah erkenden uyandı. Hanın bahçesine indi. Atının yanına gidip ona saman ve su verdi. Bir yandan da yine gözü yol arkadaşı tüccarı arıyordu. Diğer tüccarlara onu sordu. Tüccarlar, "Az önce buralardaydı. Şimdi mallarını satmaya şehre gitmiştir," dediler. Prens yeniden şehrin içine doğru yürümeye başladı. O yürüdükçe kalabalık artıyor, dün yaşadığı aynı curcuna tekrar başlıyordu. Prens, "Tüccarı bulmam lazım," dedi kendi kendine kararlı bir şekilde. Kalabalığın içinde sağa sola bakınıp tüccar arkadaşını arıyordu. Az ileride mallarını satmaya çalışan tüccarların seslerini duyuyordu. Oraya doğru yöneldi. Arkadaşım tüccar kesin oradadır diye düşünerek biraz daha yürüdü. Tam karşısında elindeki ipek kumaşları satmaya çalışan tüccar arkadaşını gördü. Prens çok sevinmişti. "Pazar ola," dedi arkadaşı tüccara. Tüccar, "Oo genç adam, yüzünü gören cennetlik, nerelerdesin sen ya?" dedi gülerek. Prens, "Hiç sorma, dün çok şarap içmişim. Erken yattım, seni de göremedim," dedi. Tüccar, "Ee genç adam, geldin artık Mısır'a. Ne yapacaksın buralarda? Kalıcı mısın?" diye sorunca prens, "Bilmiyorum ama Mısır'da kalma niyetindeyim," diyerek cevap verdi. Tüccar, prensi başından savmak niyetindeyken bir an elindeki ipek kumaşları yere bırakıp ona, "Buralar sana göre değil genç adam. Mallarımın çoğunu sattım. Elimde birkaç parça mal kaldı. Onları da satıp biz geri döneceğiz. Sen de bizimle beraber dön. Sonra var git köyüne. Sen daha toysun. Buralarda köle yaparlar seni. O kadar yolculuk yaptık. Yol arkadaşlarımızın hatırına sana altın kadar değerli bu nasihatı veriyorum," dedi.
Tüccarın ona bu şekilde acıması prensi çok üzmüştü. Hani Mısır cennet diyordun? Ne o fikrini mi değiştirdin? Cennet dediğin Mısır şimdi köle pazarı mı oldu? Dedi prens. Beni anlamıyorsun genç adam. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Burada çil çil altının varsa Mısır'dan âlâ cennet bulamazsın. Ama altın sahibi değilsen Mısır cehennem. Hatta manzaralı üstelik cennet görünümlü cehennem diyerek bu sefer kahkahalar atmaya başladı tüccar. Prens, dün yaşadım biliyorum. Hadi sana pazar ola deyip sinirli sinirli tüccarın yanından uzaklaşmaya başladı. Genç prensin tek ve son umudu yol arkadaşı tüccardı. Maalesef ki ondan kendisine bir fayda gelmeyeceğini anlamıştı artık. Ne yapmalıyım bilmiyorum diyerek şehri gezmeye başladı. Sanki bir iş bulursam, biraz altın kazanırsam buralarda kolayca yaşarım. Üstelik herkes bal gibi de mutlu mesut huzurlu yaşıyor. Ben de yaşarım, onlardan neyim eksik, dedi kendi kendine. Şimdi bir iş bulması lazımdı. Pazar yerlerini gezmeye başladı. Mısırlı tacirlere sordu. İşçi lazım mı beyim? Ben iş arıyorum, dedi. Mısırlı tacirler, pazarcılar gülmeye başladılar. Niye gülüyorsunuz? Dedi prens. Sana gülüyoruz, dedi Mısırlı tacirin biri ve devam etti. Çok komiksin genç adam. Belli ki yeni gelmişsin Mısır'a, dedi. Mısırlı tacirin gözlerine bakarak, evet dün geldim, dedi prens yumuşak bir ses tonuyla ve sonra da ekledi. Ama nereden biliyorsunuz yeni geldiğimi? Burada o kadar çok insan var ki kim yeni kim eski belli değil. Pazarcı hafif gülümseyerek, nereden mi biliyorum? Mısır kanunlarından haberin yok da oradan biliyorum, dedi. Prens, ne yani? Mısır kanunlarında çalışmak yasak mı? Dedi şaşırmış bir vaziyette. Evet, yasak, dedi pazarcı. Mısırlı olmayana iş verilmez. Yabancılar ancak karın tokluğuna köle olarak çalıştırılır bu topraklarda, dedi. Pazarcı, prensi alıcı gözüyle şöyle tepeden aşağı bir süzdü ve kafa sallayarak, eğer karın tokluğuna çalışmayı, köle olmayı kabul edersen bana gel. Senin gibi on tane daha kölem var. Üstelik ben iyi bir efendiyim. Kölelerim de beni severler, dedi. Prens adeta şok olmuştu. Duyduklarına inanamıyordu. Hayretler içinde dinliyordu. Prensin içini bir korku kapladı. Hemen Mısırlı pazarcıların yanından uzaklaşmaya başladı. Yavaş adımlarla arkasına bile bakmadan yürürken pazarcılar ve tacirler prense gülmeye devam ediyorlardı. Tacirin biri, birkaç gün sonra parası biter, aç kalır. Karın tokluğuna bir Mısırlının kölesi olmaya razı olur, dedi.
Ardından sarhoş başka bir Mısırlı tacir, "Firavunumuz çok yaşa!" diye bağırıyordu prensin arkasından. Prens duydu sarhoş taciri. Arkasını dönüp baktı. Sarhoş tacir prense parmak sallayıp "Dünyanın tüm insanları Mısırlıların kölesidir. Bunu herkes böyle bilsin" deyip elindeki şarap testisini ağzına götürdü. Testideki şarabı içerken çoğunu da üzerine döktü. Prensin çok ağrına gitmişti duydukları. Koşar adım kaçarcasına uzaklaşmaya başladı. Birden aklına su kuyusu geldi. Orası sakin ve huzurluydu. Oraya gidip düşünmek istedi. Su kuyusuna doğru yöneldi. Şehrin biraz üstündeydi su kuyusu. "Üstelik su için altın istemiyorlar," dedi gülerek kendi kendine. Su kuyusunun önüne gelip bir taşa oturdu. Dün olduğu gibi hem şehrin kalabalığını izliyor hem de düşünüyordu. Ne yapmalıydı acaba? Pes edip tüccar arkadaşının dediği gibi köye geri mi dönmeliydi? Yoksa Mısır'da kalmak için başka bir çare mi aramalıydı? Gidersem bu benim ilk yenilgim olur. Yenilgiye alışırsam hiçbir zaman zafer yaşayamam. Mısır'da kalmanın, köle olmadan bir Mısırlı gibi yaşamanın muhakkak bir çaresi vardır. Ama nasıl? Dedi içinden.